Next Block Gayrimenkul'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün Kuşadası Yavansu bölgesinde 500 metrekare arsa içinde tek müstakil, özel havuzlu, özel otoparklı, doğalgazlı ve full panoramik manzaralı özel bir villa tanıtmak için buradayız. Bu güzel havayı Erkam'la beraber değerlendirmek istedik. Ayrıyeten bir şey daha söylemek istiyorum. Sizlerin değerli yorumlarınız bizler için çok önemli. Bizim size ürün çıkartmamız açısından çok güzel yönlendiriyor. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Erkancığım bir tanıtım videosu yapalım. Evimizin etrafını gezmeye başlayalım. Evimizin otopark giriş kapısı burada. Zaten taşıt tanıma sistemi de var. Aracınızın plakası varsa okuyor. Plakanızla beraber kapımız kendiliğinden açılıyor. Siz çıktıktan sonra da kapımız tekrar kapılıyor. Zaten tekrar gösterebilirsin. Drone görüntüsünde de gösterebiliriz onu. Evimizin açık otoparkı mevcut. O da her evin bir tane sitenin içinden girdikten sonra kendisine ait bir otoparkı mevcut. Onları da göstermek istiyoruz. Dediğimiz gibi bu yoldan aracınızla giriyorsunuz. İster buraya, ister buraya aracınızı park edebiliyorsunuz. Burada da sizin kendi giriş kapınız var. Bu giriş kapınızdan girdikten sonra kapattığınız takdirde 500 metrekarelik bir alana sahipsiniz. Burada toplamda 25 tane villamız var. 25 adet. Her biri 500 ile 650 metrekare arsa içinde değişiklik gösterebiliyor. Her villamızda 4x8 32 metrekare özel yüzme havuzumuz mevcut. Bu şekilde etrafı kapanmış. Gerek yaşlılar için gerek çocuklar için bence mantıklı bir şey olmuş. Düşme açısından, risk açısından. Tabii şu an havuzumuz temiz olmadığı için rengi de size biraz kötü geliyor olabilir. Fileli sıva var dış cephemizde.
Burada şezlonglarımız mevcut. Deniz manzarası eşliğinde havuza kullanabiliyorsunuz. Arkada da çok büyük kullanım alanımız var. Burada kapama yapanlar da var. Zeytin ağaçlarımız var. Limon çamlarıyla her taraf birbirinden ayrılmış. Doğalgaz tesisatımızı da göstermek istiyorum. Burada doğalgaz faal. Isıtmamız var, yerden ısıtmamız. Şöyle gösterebilirim. Bütün tesisatları döşeli. Şu an oturduğumuz yerden kullanabiliyoruz. Hiçbir sorun yok. Şöyle gösterelim. Klimalarımız Siemens marka. Zaten bütün ankastre setlerimiz, buzdolabımız, bütün her şeyimiz Siemens. Onları da göstereceğiz. Evimiz akıllı ev sistemi olduğu için dış cephesi ayrı, ayrıyeten bir de girişinde ayrı olmak üzere, bir de ön tarafta olmak üzere kamera sistemi mevcut. İstediğiniz zaman 24 saat evimizi kontrol altında tutabilirsiniz. Bunları kendiniz aplikasyondan izleyebilirsiniz. Giriş kapısından sizler için evi tanıtmak için giriyoruz. Tekrardan merhabalar. Girişte aplikasyonumuz burada. Akıllı ev sisteminden evimizi yönetebiliyoruz. Akıllı ev sistemimiz mevcut. Ben salon ve mutfağa geçmeden önce sol taraftan başlamak istiyorum. Gayet geniş bir girişimiz var. Sol tarafta bir portmantomuz var. Kullanabilirsiniz. Ayrıyeten göstermek istiyorum. Alarm sistemi bütün altyapısıyla beraber burada hazır. Bir ortak banyo tuvalet var. Metrajlar gayet güzel. Oranın da çekimini yapmanı istiyorum. Sol tarafımızda 12 metrekarelik bir ebeveyn odası var. Biliyorsunuz artık yeni sistemde yaşlılar ve çocuklar adına salon ve mutfak yanında olması gereken bir oda artık. Olmazsa olmazımız oldu bu bizim. O da gayet büyük bir dolap yapmak için bir yerimiz de var. Bu evimiz komple eşyalı. Öncelikle altını tekrar çizeyim. Bu evde gördüğünüz bütün eşyaların hepsi fiyatımıza dahil. Evimiz bu gördüğünüz özelliklerin hepsine sahip olarak fiyatımız 5.250.000 TL. Bütün kullanılan Siemens ankastreler, bütün buzdolap burada. Erkan, bunu sen çok göstermek istiyordun. Bunu da senin için göstereyim. Çift kapaklı bir buzdolabımız var. Yine aynı şekilde Siemens'in bütün ankastre setleri, davlumbazına kadar her şeyi burada standart olarak sunuluyor. Açık bir mutfağımız var. Renkler çok güzel, hakimiyet çok güzel. Renk geçişleri çok güzel, kontrastları. Ayrıyeten yarım ada şeklinde yapılmış. Perdemize kadar evimizde her şeyimiz mevcut. Oturma grubumuz, güzel bir doğal şöminemiz var. Evimizde, salonumuzda. Çok güzel doğal taşlarla döşenmiş güzel faal bir şöminemiz var. Kullanıma açık.
Her odada bulunan Siemens marka klimamız mevcut evimizde. Salonumuz aşağı yukarı 32 metrekare civarında. Net oturum. Mutfak dahil değil bu metrekarenin içine. Mutfağı da dahil ettiğimizde aşağı yukarı nereden baksanız holle beraber 55-60 metrekare bir kullanım alanına sahip oluyor. Direkt isterseniz buradan salonunuzdan da verandanıza çıkabiliyorsunuz. Yine zaten salondan baktığınız şekilde full deniz manzaranızı yakalayabiliyorsunuz. Bu evlerin bir güzelliği daha var. Yapan firma evleri hep kör noktalarından ayrı ayrı yapmış. Bu evin ortası, yan taraftaki evin ortası hep ortalayarak yapmış. Hiçbir ev, hiçbir evin arkasıyla öpüşmüyor. Evler tam manzara görüyor. Yatak odası, ebeveyn yatak odası ve salonla full manzaramız mevcut. Havuzda da mevcut. Manzara ile ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Açılan pencerelerimizin hepsi alüminyum doğramadır. Hepsi birinci sınıf. A kalite. Elektrikli shutters, elektrikli kepenk. İki dilde de söyleyelim bunu. Bütün evimizde akıllı ev sistemine uygun zaten. Tek tuşla giriş çıkış senaryoları yaptığımız zaman tek tuşla bunu anlatabiliyoruz. İsterseniz yavaş yavaş yukarı çıkalım diyorum ben. Ne dersin? Evet. Bu pencereyi biliyor musun Erkan? Tebrik ediyorum. Çok güzel de bir karşıda yine aynı şekilde müteahhitimizin yaptığı güzel bir giydirme var karşı tarafta. Botanik bahçe gibi yapılmış alt tarafta. Girer girmez sağ tarafımızda aşağı yukarı 18 metrekare civarında bir oturma odası yapılmış burası. Arka tarafa baktığı için hem bahçenizi ve hem yolu görebiliyorsunuz. Yolla cephemiz çok zaten ayrık. Burada altyapı sorunu yok. Burada elektrik, su, doğalgaz tesisatları ve altyapısıyla ilgili herhangi bir sorun yok. Foseptik değil, bütün her şey bağlandı. İskan ruhsatları alındı. Oturma ruhsatları mevcut. Evimizde her şey var. Hatasız bir ev. Hemen odamızdan çıkar çıkmaz karşı tarafımızda bir bizi burada çamaşırhane tarzında ufak bir yer karşılıyor. Yine aynı şekilde çamaşır makinemiz ve kuruttuğumuz eşyalar olur. Havlularımız olur. Her şeyimizi burada koyabiliriz, kullanabiliriz. Çünkü buradan sonra tuvalete geçiyoruz. Yine bir ortak banyo tuvalet. Buranın boyu 9 metrekare bir oda boyunda. Gerçekten renk hakimiyetine bakabilirsiniz. Kullanılan ürünlere bakabilirsiniz. Burada doğal taşlar yapılmış. Tuvalette dahi arkasında led aydınlatmalar var. Yani ben hatasız buluyorum burayı da. Tekrar diğer odalarımıza geçmek istiyorum. Burası Balkonla beraber açılan bir odamız mevcut. Burada burası da ölçüldü. 20 metrekare. Balkon hariç. Aşağı yukarı 2 metrekarelik bir balkonumuz var. Balkonumuzda da oturup iki sandalye koyup böyle manzara seyredebilirsiniz. Akşam da seyredebilirsiniz. Gün batımı seyredebilirsiniz. Asıl en güzel buradaki odamız yan taraf. Şimdi oraya geçmek istiyorum. Bir de orayı tanıtalım. En sonda Master Ebeveyn Suite'imize geçelim. En büyük odamız. Buyurun. Tuvalet banyomuz, nişlerimiz, ankastre her şey kullanılmış. Her şey birinci sınıf. Yukarıda tavan giydirmeleri yapılmış. Yatak başlığı giydirmeleri yapılmış. Bütün her şeyiyle bence çok güzel olmuş. Şunu göstermek istiyorum. Bu farklı bir tasarım buraya takılmış. Eski evlerin görüntüsüyle açtığınızda bir ayna oluyor. Ama ne kadar güzel bir görüntü yapmış. Tabii ki burayı anlatmama gerek yok. Buranın görüntüsünü kendinizin yaşaması lazım. Balkon camlarımız spider cam yapılmış. Korkuluk falan yok. Sabit cam. Süper bir manzara var. Panoramik bir manzara var. Buradan aşağı yukarı Güzelçamlı'daki Davutlar sahilini, Güzelçamlı taraflarını görüyoruz. Ön tarafımızda, karşımızda zaten bizi karşılayan biliyorsunuz Samos. Bu tarafta Kadınlar Denizi. Açımız çok büyük. Evlerimiz çok büyük. Umarım bu videomuz hoşunuza gitmiştir. Böyle bir eve sahip olmak için bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Değerli yorumlarınız bizim için çok önemli. Bunlara biz çok değer veriyoruz. Sizlere Erkam Instagram adresimizi ve cep telefonumu bırakıyor. Bunlarla ilgili randevu oluşturup like atmayı unutmayın. Selamlar diyorum, sevgiler.